Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onurcan Celep. Tekrardan bir kutu açımıyla beraberiz. İlk kutudan başlıyorum, hiç uzatmıyorum. Çok saçma sapan şeyler çıkmıştı. Bakalım şimdi neler çıkacak. Bir tane AUG Wings. Fena bir başlangıç değil. İkinci kutumu açıyorum. Bir bıçak istiyorum ben ya. Artık bir bıçak gelsin bana. Glock mu? Yok. Skulls. Bu kötü oldu. Devam ediyorum. Ups, yanlış yere bastık. Neyse, o açılana kadar. Açtım bir tane. Gene mi Wing? Aynen, gene Wings çıktı. Biraz kötü başlangıç yaptım. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet. Hadi bakalım. Güzel bir şey çıksın ya. Vallahi diyorum. Oh. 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 Bu güzel oldu. Gene bir Skulls geldi. Bayağı kötü oldu. Yapma bunu. Son demlere doğru geliyoruz. Oha! Oha! Ha siktir. Bu güzel oldu işte, Lightning Strike. Hey yavrum benim be. AWP çıktı, güzel. Çok güzel oldu. Neyse, devam edelim. Bu birazcık olsun moralimi düzeltti. Hadi bir tane de bıçak gelsin üstüne şöyle bir tatlı niyetine. Hadi. Ah, Wings çıktı bir tane. Şu Lightning Strike ne kadardı bilmiyorum ama vardı bir 20 dolar galiba, tam hatırlamıyorum. Dark Water da güzel oldu. Son 3 kutu. Allah'ın hakkı 3'tür dediğimiz gibi devam ediyoruz. Hadi bakalım bir tane bıçak. Oh, bir tane daha ama hadi. Evet, bir tane daha Dark Water. <laughs> Güzel oldu. Ama ben kesmiyor bunlar. Gerçekten kesmiyor. Bir tane bıçak istiyorum ya. Gelecek gibi geliyor bana. Hadi bakayım bir tane. Hadi bir tane bıçak. Hadi üzme beni. Aa, şu gelse güzel olurdu. Şu Wings de oldu her tarafım ya. Neyse. Evet, son bir tane. Açtım. Hadi bakalım. Bıçak. Bir tane daha Wings geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.